Burası Boğaz'ın Sesi Radyosu.
Yakın zamanda Fatih bir otobüs yolculuğu yapmıştım. Orada e, arka koltuğumda oturan bir on on iki yaşlarında çocuğun serzenişlerine e, istemeden kulak misafiri oldum.
Hmm.
Çünkü yüksek sesle yaptığı serzenişlerdi bunlar.
Tablet dönemi diyorsun.
<laughs> Evet, tam tablet dönemi. Annesine diyordu ki şimdi bulunduğumuz otobüste koltukların arkasındaki televizyon ekranları çalışmıyor. Eski model bir otobüs. O televizyonlu otobüslerde eski model oldu ya Fatih yani. Biz de yaşlandık herhalde.
Evet.
Ee, çalışmıyordu. Çocuk annesine diyordu ki anne televizyon çalışmıyor. Tabletimiz yok. Telefon da yok. Ben şimdi ne yapacağım diye soruyordu.
Bir saatlik yolculuk değil mi bu?
Bir saatlik yolculuk <laughs> yani çocuk bakacağı ve e, üzerine kilitleneceği bir ekran olmadan o yolculuğu yapamayacağını zannediyor. Yani böyle çocuklar e, artık türemeye başladı.
O zaman ekrana fokuslanmış, ekrana odaklanmış, ekran bağımlı nesiller mi geliyor Ömer?
Biraz öyle bir tehlike var. E, ona çok dikkat etmemiz lazım. Hiç olmazsa kendi çocuklarımızı, kendi ailemizi bu tehlikeden korumamız gerekiyor.
Evet.
Bilinçli olarak, yani protesto mahiyetinde bile olsa ekrana bakmaktan imtina etmemiz gerekiyor herhalde Fatih.
Boğaz'ın Sesi.